Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şal, şapka, yelek, hırka yapabileceğimiz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle su yeşili bebe yünü kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Bakın 3 numara. Şimdi böyle parça halinde başladım. Dediğim gibi dilediğiniz yerde kendinize atkılar, şapkalar, yelekler, hırkalar, yani her modele yakışan bir örgü anlatacağım bugün. Şimdi bir örneğimiz için 3 ilmeğe ihtiyacımız var. 3 ilmek, 3 ilmek. Ben alt ucunu 2 düz bir ters olarak başladım değerli izleyicilerim. Bakın şöyle arka yüzde de dilerseniz bu yüzünü kullanabilirsiniz. Dilerseniz öbür yüzünü, hiç fark etmez. Hangisini seviyorsanız. Sonra örneğimizi üzerine başladık hemen. Yani bir örneğimiz için 3 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen modelimize geçelim. Şöyle ara ara zaten göreceksiniz. Alt ucuna ben 2 düz bir ters yaptım. Sizler farklı da yapabilirsiniz. Şimdi benim örnek olduğu için tamamını baştan ters örüyorum. Arka yüzü burası. Tamamını ters örüyorum. Ön yüzde modelime başlayacağım hemen. Hem zevkli hem de böyle kibar bir örgü oldu. Yıldızlı böyle uç şeyler, uçlu yıldızlar gibi. Bakın şöyle. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bakın burada iki tane ilmeğimin içinden bir doladım, 2, sonra da 3 tane ilmeğimi içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Şimdi tekrar bakın devam ediyorum. Önce iki tane ilmeğimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Sonra doluyorum. Sonra tekrar bakın 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Hep 3 ilmek üzerinden oluşan bir model. Bıraktım. Bir tane daha anlatalım hemen. Tam anlaşılsın bakın. 2 ilmeğin içinden bir ilmek. Sonra doladım ve tekrar 3 ilmeğin içinden bir ilmek. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde modelimize başladık. Arka yüzü en kolay modellerden, tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim.
Bakın bütün ilmeklerimiz tamamını ters örüyorum. Sıra sonuna kadar ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüze geldik yine. Şimdi birinci sıramızda ne yapmıştık? İki ilmeğin içinden hemen ilmek çıkartmıştık. Şimdi çapraz geldiği için önce iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra. Şuraları takip ediyoruz. Şimdi yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. İki ilmeğin içinden, sonra da 3 ilmeğin içinden. Yani yine zaten 3 ilmeğimiz oluyor. Yine aynı bakın hep devam ediyoruz şuradan. Bunlar çok önemli. Yoksa örgünüz çapraz gelmez değerli izleyicilerim. Baştan iki tane düz ördük. Bakın sonra 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. 2 ilmeğin içinden, sonra da 3 ilmeğin içinden bir ilmek. Şimdi burada bir ilmeğim kaldı. Onu da düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzün tamamı ters. Tamamını ters örüyoruz bakın. Kaç tane ilmeğim olursa olsun tamamı ters. Şimdi son olarak örneğimizi anlatacağız yine. Çünkü 3 sıradan oluşan bir model bu. Şimdi bakın burada bir tane düz örüyorum kenar ilmeğinden sonra. Başta 3 ilme 2'den başladık. Sonra 2 bıraktık. Şimdi yine burayı takip ediyoruz bakın izleyicilerim. Zaten belli ediyor model kendini. Yine aynı bakın. 3 tane bıraktım. Yine devam ediyoruz. Aynı şekilde. Çok zevkli bir yelek de harika durur bu modelden. Bakın, ben de burada şimdi yanlış yaptım bakın. Şöyle iki taneyi önce ikisinden sonra doladık, sonra üçtü. Bakın şurayı takip ediyoruz. Yine aynı şekilde 3 tane. Şimdi kenarda iki tane ilmeğim kaldı. Onları da düz örüyorum. Bakın. Arka yüzün tamamı ters. Bir sırada bu iki düz bir tersi anlatmak istiyorum. Sonra videomu tamamlayacağım.
Siz o arada modelimi izleyin yakından. Şimdi şu an 3 sıradan oluştu. Arkalı önlü sayarsak 6 sıradan oluşan bir model bu. Yani yıldızlı yeri. Bakın şöyle yıldızlı yeri. 6 sıradan oluşan bir model. Şimdi ne yapıyoruz değerli izleyicilerim? Şimdi şu aradaki 2 düz bir tersi örüyoruz. Hemen onu da anlatalım. Şöyle. Şimdi 2 tane düzle başlıyorum. Sonra bir ters örüyorum. 2 düz, bir ters örüyorum. 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters olarak devam ediyoruz. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun modelimizin üzerine koyuyoruz bunu. Arka yüzü de tam tersi bakın. Düzleri düz örüyoruz, tersleri ters örüyoruz. Yani 2 ters, bir düz örüyoruz. 2 ters, bir düz örüyorum. 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz olarak bu şekilde de 4 sıra örüyorum arkalı önlü. Şu an 2 sıra örmüş oldum. Yani ön yüzden başladığımız için bir sıra, arka yüzden başladığımız için 2 sıra. Şimdi ön yüzde 3. sırayı örüyorum. Arka yüzden 4. Ön yüze geldiğim zaman yine yıldızlı yerini gösterip modelimi bitireceğim değerli izleyicilerim. Hemen hızlıca böyle geçiyorum. Ha, isterseniz arasını 1-2 sırada daha uzun yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Ben arkalı önlü 4 sıra olarak ördüm. Size de öyle anlatıyorum. İsterseniz 6 sırada yapabilirsiniz. Bakın belli oldu zaten burada örneğimiz. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Arka yüzde de. Şimdi ön yüzde hemen yıldızlı yerini anlatıp tamamlayacağım. Bakın modelimiz şöyle çıktı sevgili izleyicilerim. Bakın belli oldu modelimiz. Şimdi ne yapıyorduk birinci sırada? Kenar ilmeğimizden sonra bakın burada iki tane olan ilmeğimi hemen bir ilmek çıkardım, doladım. Sonra da 3 ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıp bırakıyordum. Yine aynı şekilde bırakıyorum. Yine iki ilmeğin içinden önce, sonra da dolayıp 3 ilmeğin içinden bir ilmek. Zaten burada bakın yine 3 ilmeğimiz var. Hep üçerli başladığımız zaman Tam geliyor ilmeklerimiz. Bıraktık. Arka yüzün tamamı ters. Ön yüze geldiğimiz zaman burada zaten kenar ilmekten sonra iki düz örüyoruz. Bu sefer bu ikisinin içinden ilmek çıkarıyoruz. Sonraki sırada da bir düz, ikisinin içinden ilmek çıkarıyoruz. Umarım anlaşıldı. Modelimizi de görüp videomuzu bitirelim sevgili izleyicilerim. Bakın. Su yeşilinden de ayrı bir güzel durdu. Dediğim gibi ben burasını 4 sıra arkalı önlü yaptım. 6 da yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.